Hoş geldiniz. Türkiye'de en ucuz ölümlerden biri maden kazalarıdır. İktidarı, muhalefeti sadece cenaze kaldırırlar. Çünkü ne iktidarlar önlem alır ne muhalefetler bunun takipçisi olurlar. Facia sonrasında kimi kader, kimi cinayet der, kimi şehitlikle, kimi hesap sormakla teselli eder. Ancak sonuçta ateş düştüğü yeri yakar. Yani olan yitirilen canlarla ailelerine olur. AKP'nin bu konudaki 20 yıllık karnesi ortada ve kırıklarla dolu, yani sınıfta kalmıştır. Dün Amasra'ya giden Tayyip Erdoğan'ın şahsi güvenliği için gösterilen titizliğin zerresi o maden sahası için gösterilseydi bu facia yaşanmayacaktı. Zira Sayıştay bile raporunda tehlikeye dikkat çekmişti. Dramatik durum Soma'daki maden faciasında madenci yakınına tekme atanın yurt dışı görevle ödüllendirilip madenciyi savunan avukatlar Gezi davası denilip zindanlara atılırken maden sahası patronlarının üstüne gidilmemesi ve de canlarını yitirenler için ısrarla şehit gazlamalarının yapılmasıdır. Ne ilginç değil mi? PKK ile mücadele eden madene can veren şehit olan hep fakirler, fukaralardır. Değerli dostlarım, bu arada elimde ciddiye alınacak 4 ayrı araştırma kurumunun anket verileri var ki bunlardan biri Amerikalılar, biri de İngilizler adına yapılmış. Bu araştırmaların dördünde de AKP %30'un üstünde görünüyor ki aynı araştırmacılar çok değil 3 ay önce iktidar partisini %30'un altında gösteriyordu. Buna karşın bütün anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti 2-3 puanlık gerilemededir. Peki bu niye mi derseniz birden çok sebep var. Birinci husus, bütün anketlerde görülen ve hala var olan kararsızların bir bölümü belli ki Tayyip Erdoğan'ın son ataklarıyla eski partileri olan AKP'ye geri dönmüşlerdir. Ataktan kastım ne mi derseniz mesela TOKİ hamlesidir ki bu sanal kampanya an itibarıyla 7 milyon kişiye ulaşmıştır. Hakkını teslim edelim, Tayyip Erdoğan iyi bir pazarlamacı, iyi hayal satıyor. Hatırlayın, daha önce de Kanal İstanbul'la bunu yaptı ve 6 ayrı seçimde projesi bile olmayan o olayı adeta anahtar teslimiyle sattı ki an itibarıyla o hadise hala soyut bir masaldır. Keza geleceğe dönük olarak verilen benzer iyimser mesajlara ilaveten Yurt dışından gelen Putin, Macron ve Ermenistan Cumhurbaşkanı'yla verilen son fotoğraflar Erdoğan'a yine artı yazmıştır. Ancak şunun altını çizelim, AKP ve Tayyip Erdoğan'ın yeniden yükselişe geçmesindeki asıl neden bunlar değil. Gerçek sebep muhalefetteki kaostur. Evet, olay aslında altılı masaya olan güvensizliğin anketlere yansıması. Dahası Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığının ciddiyet kazanmaya başlamasıdır. CHP lideri eğer aday ilan edilirse hiç kimsenin kuşkusu olmasın, AKP oyları %40'lara yürüyecek. Çünkü pahalılık sebebiyle AKP'den kopan kararsız seçmen açlığa razı olur da Kılıçdaroğlu'nun devletin başına geçmesine razı olmaz. Bakın ısrarla belirtiyorum, benim bu yaptığım siyasi sosyolojik bir tespittir ve hep söylüyorum, Kılıçdaroğlu mevcut tabloda en iyi cumhurbaşkanlığı yapacak isim. Ancak bugünkü Türkiye realitesi maalesef böyledir. Değerli seyircilerim, Tayyip Erdoğan'ı 20 yıldır ayakta tutan nedenlerin başında ona karşı alternatif yaratılamamasıdır. Son belediye seçimlerinde bu başarılınca, yaratılınca gördük, Erdoğan Ankara ve İstanbul'u bile kaybetmiştir. Türkiye'de 20 yıldır sağda AKP'nin karşısında ciddi bir parti kurulamamış ki Erdoğan soldan değil, hep söylüyorum sağdan yıkılır. 2007 yılında buna yaklaşılmış iken Mehmet Ağar'la Erkan Mumcu'nun şahsi sorunları sebebiyle iktidar tarafından bu durum engellenmiştir. Sonrasında yapılan Süleyman Soylu ile Numan Kurtulmuş'un AKP'ye transferleri keza bu çerçevede değerlendirilmeli. Yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin ehlileştirilmesi ve yapılan onca hakarete rağmen iktidar tarafından bağırlara basılması bu eksende okunmalıdır. Diyeceksiniz ki MHP'nin yerine İyi Parti kuruldu ve Meral Akşener var artık. Doğru, böyle bir parti kuruldu, var ve ben de başlangıçta büyük ümitlerle o harekete, o partiye destekler verdim. Lakin Meral Akşener'in son 4 yıllık seyri ve tablo ortadadır. Yıllar geçti, Tayyip Erdoğan'ı rahatsız edecek tek bir beyanı sözü olmamıştır.
AKP'ye karşı dosyalı tek bir muhalefeti yoktur. Yarınlara dönük tek bir mesajı, programı, politikası söz konusu olmamıştır. Yaptığı, hep söylüyorum, sadece esnaf ziyaretleri ve sandalye üstüne çıkıp güya muhalefet yapıyor görünmekten ibarettir. Değilse insaf ile söyleyeyim, son 4 senedir Meral Akşener'in akılda kalacak bir söz ettiğini duyan, işiten var mı? Yahu bir parti lideri Habertürk televizyon kanalına çıkıp ben ekonomi bilmem der mi ve bunu diyen birinden siyasi lider, siyasi önder olur mu? Ki bugün Türkiye'nin temel sorunu ekonomi değil mi? Öyle ya, ekonomi bilmiyorsan git evinde yun ör, torun bak derler adama. Sadece bu yetersizlik itirafı değil, bir muhalefet lideri kapris yaparak partisinden iyi adamları, iyi isimleri kaçırır mı ki mesela Ümit Özdağ onlardan biridir. Ki Ümit Özdağ an itibarıyla şahsi oyu %6'nın üstünde. Değerli dostlar, lider isim herkesle çalışabilen, herkesi çalıştırabilen isimdir ki Süleyman Demirel'ler, Turgut Özal'lar, Türkeşler, Erbakanlar ve geçmişteki İnönüler, Atatürkler hep böyleydi. Bırakın onları, Tayyip Erdoğan bile bugün kendisi için yolsuzluk yaptı ve AKP için Firavun diyen Süleyman Soylu'yla Numan Kurtulmuş'u bile sineye çekip kucakladı. Çünkü liderlik ve siyasi çıkarı bunu gerektiriyor. Şunu da söyleyeyim, Meral Akşener bağlamında sorun sadece birikimsiz olması değil, aynı zamanda korku ve beklentiler ipoteğinde olmasıdır. Evet, Akşener'i mesela bagaj bağlamında kendim gibi rahat göremiyorum ve korkuları olduğunu düşünüyorum ki bu noktada somut bilgilerim var. Aynı şekilde başka başka etkiler altında olduğunu da yakından biliyorum ve mesela Burak Akbay ile olan esrarengiz ilişkisini gün gelecek belgelerle ortaya koyacağım. Öyle olunca da AKP tabanından oy alacak potansiyeli olan İYİ Parti aylardır, yıllardır yükselmek yerine gerilemekte. Cumhuriyet Halk Partisi ve Kılıçdaroğlu'nu hep anlatıyorum. Yıllardır iktidar tarafından şeytanlaştırıldığı için AKP'den kopan kararsız seçmen üzerinde etkisi zaten sınırlı.
Buna ilaveten Kılıçdaroğlu'nun adaylığı dayatılınca etki sıfırlanmış oluyor. Öyleyken Kemal Kılıçdaroğlu inat ve ısrarla adaylık için mücadele ediyor ki son Amerika Birleşik Devletleri seferi bile kesin bilgilerimle ifade edeyim bunun içindi. Ancak bu şekilde olmaz ve olmuyor. Nitekim Kılıçdaroğlu aday denildiği andan itibaren muhalefet gerileyip AKP yükselmekte. Kemal Bey yakın çevresinin gazlamasıyla 75 yaşında olmanın psikozuyla son şansını ve rövanş almayı haklı olarak istiyor. Ancak ülkenin sosyal olguları ortadadır. Kimse söylemiyor, ben söyleyeceğim. Kılıçdaroğlu'nun altılı masayı inşa etmesi de tamamen kendi adaylığı adınadır. Amacı altılı masanın onayı ile aday olup güya bütün ülkeye hitap eden ortak aday olmaktır. Birinci husus, altılı masa eşittir muhalif cenah demek değildir. Zira mesela benim gibi muhalif olduğu için yıllar yılı bedel ödeyenlerle yüz binler hatta milyonlar Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'la cennete bile gitmez. Ayrıca özellikle Ahmet Davutoğlu oyu olmadığı anketlerle kanıtlıdır. Öyleyken Kılıçdaroğlu yapay bir görüntü ve imaj adına onları masaya oturtarak daha baştan düğmeyi yanlış iliklemiştir. Tayyip Erdoğan'la onun kovduğu, çöpe attığı isimlerle mücadele edilmez, zafer kazanılmaz, sonuca ulaşılmaz. Yine Erdoğan gibi fenomen isimler bu tür yapay ve şekli koalisyonlarla yıkılmaz. Kemal Kılıçdaroğlu ile altılı masa hala görmüyor. AKP'den kopan kararsızların gündeminde dini değerler yani türban şubu yok. Toplumun aradığı devlet kavramı ile sorunu olmayan ve ekonomi bilen bir kurtarıcı isimdir. Fotoğraf bu kadar net. Hep söylüyorum, CHP lideri namuslu, dürüst bir adam. Lakin yıllar geçti, PKK ve FETÖ ile arasına mesafe koymadı, koyamadı ki şimdi yine aynı şeyleri yaparak 7 kere kaybettiği seçimi 8. kere kazanmaya soyunuyor. Bu olmaz, olamaz. Eşyanın tabiatına aykırıdır. Aynı şeylerle farklı sonuçlar alamazsınız. Kemal Kılıçdaroğlu iktidara muhalefet edip gelecek adına politikalar ve projeler hazırlayıp sunacağına 6 aydır bütün zamanını ve enerjisini kendi adaylık zeminlerini inşa etmek için geçirdi ve sonuç ortada, yani fiyaskodur.
Özetle Tayyip Erdoğan'ın anketlerdeki yükselişi kendi hikmetinden değil, muhalefetin hikmetsizliğinden yani olmamasındandır. Bakın seçime daha 8 ay yani çok zaman var ve yeni bir yol haritası çizilebilir ve çizilmelidir. Bunun için önce halkta hiçbir karşılığı olmayan Ahmet Davutoğlu gibi kifayetsiz muhterislerden derhal kurtulmak gerekiyor. Çünkü bu Ahmet'te birazcık duruş olsaydı %49 oy almasına rağmen AKP'de aşağılanıp kapıya konmasına boyun eğip elhamdülillah demez ve sonrasında isyan etmezdi. Ama ondan önemlisi halkta karşılığı olan ve her kesimden oy alabilecek bir aday bulmak gerekiyor. Heyecan ve ümit oluşturmanın olmazsa olmazı budur. İfade ettim seçim, mağlupların ve acizlerin intikam alma adına kurdukları koalisyonlarla değil, topluma güven, ümit verip yarınlar vaat edenlerle kazanılabilir. Daha önce Ekmeleddin İhsanoğlu ve Muharrem İnce gibi tercihler yaparak seçimi Tayyip Erdoğan'a hediye eden Kemal Kılıçdaroğlu yine kumar oynayacağına İstanbul ve Ankara belediye seçimlerinde nasıl sonuç alındı onu analiz etmeli ve ona göre aday belirlemelidir. Üzgünüm, bitip tükenen Tayyip Erdoğan'ı bu muhalefet kuyudan çıkaracak diye çok endişeliyim. Birileri bu çıplak gerçekleri söylemesi gerekiyordu ki işte ben bugün onu yaptım. Zira Türkiye hakikaten uçurumun kenarındadır. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.